Arkadaşlar, ben Hasan. Bugün e-spor oynuyoruz.
Little foot tap that I flick the wrist and I twist the hip and then I thought this cool, I'ma stick to this.
Hemen başlayalım. Ah.
Can't tame me, shoulders going crazy.
Oğlum ne zaman başlıyor? Heh, tamam. Takımlar fotoğraf çekiliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Kaptanlar selamlaşıyor. Kocaeli versus Fenerbahçe. Stadyumda coşku var. Güzellik var. Stadyum. Paul Harry Kane baskı yaptı. Gole gidiyor Kocaeli. Kocaeli. Kocaeli kaptırdı Alex'e. Alexander Arnold. Yani görmüyorum adam. Eduardo Camavinga. Evet, geçme. Hemen. Manuel Akanji verdi pasını. Sağ kardeş İsmail'e. Vitinha. Ah be. Tayfur Bingöl. Bruno Petkovic. Manuel Akanji. Vitinha. Vitinha aldı pası. Pardon. Aldı topu. Ah be. Vitinha alkış alıyor taraftarlardan. Alexander Jovanovic de şu an top attı, verdi. Uy. Manuel Akanji, İsmail. İsmail. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane'de top. Harry Kane gitti. Harry Kane baskı yapıyor. Harry Kane, Bruno Hercule. Alexander Jovanovic. Evet. Ee, top Kocaeli Spor Kulübü'nde. Harry Kane, Harry Kane. Için hızlı bir gol. Olmadı. Aldı Muhammed. Muhammed Lionel Messi. Ah be, alamadı. Tinya'yı düşündü orada ama. Kocaeli'ndeydi. Fener ayak koydu, aldı topu. Harry Kane aldı. Ah be, dışarıda. Top oyun alanını terk etti. Fenerbahçe şey taçı kullanacak şimdi. İsmail. İsmail. İsmail pasını verdi Vitinha'ya. Yeah, gol! Gol! Kane, Kane, Harry Kane, Harry Kane. Golazo, Harry Kane, Harry Kane, Harry.
Is number twenty-two, Harry Kane.
Aa çok kasıyor. Aa kafayı yiyeceğim. Zamansızlık ilk başta. Abi ben niye manifest söylüyorum ya? Ah be kaleci çıktı. <laughs> Oha, kaleci ölümden ölüm, ölümü ayağa kaldı. Yes! Vitinha! Golazo! Vitinha'nın akıl dolu pası. Camavinga'nın akıl dolu pası.
The goal scorer for Fenerbahce after thirty-eight minutes is number eight, Vitinha.
Ve Vitinha'nın bitiriciliği. Vitinha çalımını atıyor. Boş kaleye vuruyor, gol oluyor. Harry Kane, Muhammed Salah. Muhammed Salah, Muhammed Salah. İsmail. Harry Kane, Harry Kane öne kaçan Lionel'i gördü. Lionel. Lionel atmadı şimdi. Muhammed Salah sağa döndü, sola döndü. Kaleci de kaldı. Sonra Giovanni de kaldı. Top. Ma- João Mario giremez.
Two added minutes has been indicated.
Hayır. Aa hocam. Harry Kane'in güzel vuruşu. Ama bakmadığı için dışarı attı maalesef. Ve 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 attı. Baksana. İlk yarı bitti. Ve ilk yarı sona eriyor Kadıköy'de. He, bitmemiş lan. Offside'miş. Şaşırdım mı? Bitti sandım hocam ya. Hocam siz de bende olan, ben şimdi açacağım, bitecek mi? Bakın. Bitti. Gördünüz mü? Ve ilk yarı bitiyor. Devre arası. Topa sahip olma Fenerbahçe üstün. Şutlar Fenerbahçe üstün. Kaleyi bulan şut Fenerbahçe üstün.
So that was the first half. Still plenty of time left for a comeback.
Fauller Kocaeli. Offside Kocaeli. Köşe vuruşları hiç kimse. Serbest vuruşlar bir Fenerbahçe. Paslar otuz dört Fenerbahçe. Başarılı pas yirmi beş Fenerbahçe. Ortalar yok. Top kesme Fenerbahçe. Top çalım, çalmalar Fenerbahçe. Kurtarış Kocaeli. iki iki sıfır Fenerbahçe önde. Maça başladık. Bakalım heyecan dolu bir maç. Harry Kane. Ama ya böyle kasmasın telefon.
Abi önemli maçlarda mı hep kasarsın ya? Öne. Aç ortaya. Güzel. Gollazo ah be. Hocam niye bu kadar kasıyor? Oh be, ondan çıktı. Ve Fenerbahçe köşe vuruşunu kullanacak. Harry Kane. Vitinha. Vitinha ve gol. Vitinha. Vitinha sakin olun diyor. Vitinha sakin olun diyor. Kaleci çıldırıyor. Kocaeli uçuyor Vitinha'dan.
The goal scorer for Fenerbahce after fifty-three minutes is number eight, Vitinha.
Harry Kane'in akıl dolu vuruşu. Vitinha'nın tamamlayıcılığı. İnsana hayran bırakıyor. Şimdi maç başladı. Muhammed Salah direkt hücuma kalktı Muhammed. Bir dakikalık bir reklam oldu. Hadi. Bunu hep bu her bu e. Adamın ismi ne garip. Okuyamıyorum. Yes. Manuel Akanji, Akanji, Jose Mario Akanji, Akanji. Pasını verdi. Bruno Petkovic'e. Bruno Petkovic. Pasını verdi ama. Çok güzel verdi ama bakın. Çekti verdi pasını ama diğeri çok kötü vuruyor. Boş kale. Bak kaleciyle karşı karşıya kalmıştı. Kasıyor şimdi. Kasıyor vurdu Casio. Casio, Casio. Lan kaçsanıza. Oğlum. Şimdi İsmail. İsmail. Gol. Saygı. Evet. Harry Kane sakin olun diyor. Bir şey yok diyor. Sadece dört attık, abartmayın diyor.
The goal scorer for Fenerbahce after sixty-seven minutes is number twenty-two, Harry Kane.
Harry Kane attı. Harry Kane. Harry Kane. Tayfur Bingöl. Oy, Tayfur geldi. Etkili ama benim internet neden gidiyor? Uranüs'ten mi çekiyorum? Vodafone. Vodafone internet uzaydan çekiyor. Kaçsana Harry. Harry al, Harry al, Harry kaç, Harry. Harry al. Bir.
Abi geçseydi keşke. Bruno Petkovic. Camavinga. Vitinha. Harry Kane. Harry Kane. Öne çıkan gördü hemen Lionel Messi'ye. Harry Kane paslaşması. Vitinha. Uy! Vitinha ne yaptı? Vitinha rovaşata ama. Kaleyi bulmayan bir rovaşata. Bakın Vitinha çok güzel vurmuş orada. Ama daha taşa gitmiş maalesef top.
Substitution on the field. Number seventeen. Coming on the field is number eighteen.
Evet. Kocaeli'den değişiklikler, değişiklikler geliyor. Alexander Arnold, Lionel Messi, Muhammed, Muhammed, Muh Mısır Prensi, Mısır Prensi. Ah be, Vitinha'yı geçseydi o top. Binligo, Tayfur Binligo. Tayfur abi seni sevdiğimden söylüyorum ha. Yanlış anlama yani. İzlersin izlersin de.
Four added minutes has been indicated.
Evet, topu kaptılar. Alamadı topu ya. Alexander Arnold çok akıllı öyle bir şey dedi. Fenerbahçe gol yedi evet arkadaşlar. Petkovic gol atan kişi. Kocaeli önde. Kocaeli önde mi? La kafam gitti.
The goal
Önde değil.
number nine, Bruno Petkovic.
Dört birliği buluyor. Bu maç bizdedir ama pek öyle sanmıyorum.
Bruno Petkovic.
Yani bu dakikada nasıl dönecekler bilmiyorum.
Bruno Petkovic.
Hiç bence yapamayacaklar. Bu dakikada üç atamazlar.
Substitution on the field. Number twenty-one, Haidara.
Pardon, dört atamazlar.
Coming on.
Bak bitirdi ya. Hadi gel. Fenerbahçe diğer maç. Diğer maç. Maçta kaldı. Kocaeli dört bir mağlup etti.
Unlucky there.
Çok güzel. Çok klas bir maçtı. Bundan sonra hele oha, Beşiktaş Konyaspor'a yenilmiş lan. Aa. Oy. Beşiktaş Fenerbahçe görmedim. Atayım mı onu seç? Fenerbahçeliler bilir, önümüzdeki bir Beşiktaş maçında Charlie var ya, bunun kafasına tüküreceğim. Ondan demek.
Beşiktaş karıştırımız oldu. Yarışta başlıyoruz. Şu an kale kap, takım kaptanıyla tak, takım kaptanı tokalaşıyorlar ve maç başladı. Harry Kane, İsmail, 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 Harry Kane, Harry Kane. Kartal Yılmaz, Rıdvan Yılmaz, Rıdvan. Kaçan Yılmaz valla. Tammy Abraham, Abraham. Vitinha aldı. Kaç diyor Eduro Camavinga'ya. Camavinga'ya pası. Camavinga'ya pası. Harry Kane'e. Harry Kane. Ah be, Harry Kane tutamadı. Oğlum. Aa, telefon kasıyor. Joao Mario. Lionel Messi. Adam gerçek gibi oynuyor Joao Mario. Sağ kırdı. Sağ kırdı. Lionel Messi. Güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Lionel Messi. Fenerbahçe öndeliği başarıyor.
On for Fenerbahce, after fifteen minutes is number eighteen, Lionel Messi.
Şu anlık Beşiktaş'ı mağlup ediyorlar. Lionel Messi.
Lionel Messi.
Kartal Yılmaz.
Lionel Messi.
Kartal Yılmaz. Tammy Abraham. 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 Çerni. Çerni aldık. Aldık şimdi bunu Herpue. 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 Maç bizde, merak etme. Ezik oynuyor zaten. Hadi alamadık bir tane. Vitinha. Aa, yok bir şey. Ne? Harry Kane'e sarı mı? Bir şey yok ki Harry Kane'e. Harry Kane yaptı oğlum. Allah Allah, kendini kurtarıyor. Bana atsana, destan ol Ersin. Ersin dayağımı yersin. Bana atsana. Orkun, Orkun, Orkun. Orkun yetişim sana. Orkun, Orkun. Öyle bir müdahale yaparım ki nevrin döner Orkun. Bak öyle bir şey yaparım ki nevrin döner Orkun.
Orkun, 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 Orkun. Yıldırım döner derken Lionel Messi. Lionel Messi. Ne Lionel Messi ya? Harry Harry Kane.
After twenty-nine twenty-two, Kane.
Lionel Messi kafada kalmış.
Harry
O vuruştan sonra ya.
Harry Kane.
Pas verdi Tammy Abraham. Atakta şimdi. Atak şansı. Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın Alexander Arnold ayak koydu. Alex Oh be. Kane sıyrılamadı. Sıyrılamadı rakibinden Harry. Harry. Harry Kane. Muhammed Salah'ı gördü Muhammed. Muhammed Salah. Salah. Beşiktaş'ta uygulamak istediğimiz tarife. İşte bu. İşte bu. Ersin ayağına geldi.
After thirty-seven is
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Mohamed Salah.
Evet. Tammy Abraham. Değil mi? Evet.
Mohamed Salah.
Tammy Abraham. Abraham'a kayacağız gibi geliyor bugün. İsmail helal. İsmail aldı Abraham'dan topu. Harry Kane. Harry Kane kaçtı. Harry Kane'e bas. Harry Kane'e gidiyor. Ah be. Gol sandım hadi. Koşmadı ki. Harry Kane koşmadı. Kane. Harry Kane.
Two added minutes has been indicated.
Hadi. João Mario gidemez. Tammy Abraham. Bitti maç. Devre arası. Fenerbahçe üç. Fe, pardon Beşiktaş sıfır. Koca bir sıfır. Kalın sıfır. Ya. George Beşiktaş. Serniye ne yaptı? İnşallah geçmemiz sonra. Çünkü acı çektirmek istiyorum. Bak Tammy Abraham. Abraham. Evet, İsmail. Harry Kane, Harry Kane, Muhammed top Harry Kane şimdi. Ah be. Rashica. Yapıştım ama orada. Şöyle iki. Üç var mıydı? Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üç.
Burada hep bu, hep buraya. Lu. Seni, seni. Oğlum Harry Kane geldi. Harry Kane amcan geldi. Ayağa kalk. Orkun, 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 Orkun. Aa, Tayland Bulut. Tayland. Hadi. İsmail helal lan. İsmail ilk defa iş yapıyor. Ya abi koşsana Harry Kane ya. Ben sen de sana. Yap. Git. Git peşini bırak. Gol. Ne anlatıyorsunuz be? Gol attı adam buraya. Herif yalnız yaptığı gibi atıyor.
The goal for Fenerbahce after seventy-two minutes is number eight, Vitinha.
Galatasaraylılar hayret Vitinha nasıl bunu attı dedi. Normalde direkt yapar. Evet gol izleyelim. Hadi. Vitinha o pas.
Vitinha.
Vitinha vurdu direkten yukarı. Geri.
Vitinha. Substitutions taking place.
Vitinha. Yamal oynamaz. Vitinha. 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 Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Oy! Vitinha'nın gole bak oha. Ortaya açtı Harry Kane.
The goal for Fenerbahce after seventy-seven minutes is number eight, Vitinha.
Vitinha'nın kafası. Kaleci bile tutamıyor abi ya. O nasıl bir kafa? Füze mi attı kafa mı? Karar ver.
Vitinha.
Vitinha.
Vitinha. Substitution.
Son maç. Son dakikalar. Rafa Silva. Rafa Silva Beşiktaş'ta kalmayacak, kalmayacak. Beşiktaş bunu her bu. Hocam kaç. Ya kaç. Ya ne hava. Hmm, alacağım ya. Top yakalamıştım ya. Salmadı. Salmadı ya. Bir dakika falan oluyor. İşte şu, şu.
Oo, ay. Muhammed Salah. Direkt, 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 Muhammed Salah. Muhammed Salah çok şey ama. Dayımın takımı.
The goal for Fenerbahce after eighty-eight minutes is number seven,
Ha ha ha. Ha ha işte burada Kıra geldi karşımıza.
Mohamed
Sıra, Sivas'ta oyuncuları bugün Fenerbahçe'nin.
There will be five minutes.
Manuel Akanji, Manuel, Manuel Akanji, Pedro Camavinga, Kamao, Vini Junior, Vini, Kylian Mbappe, Mbappe, o, Jude Bellingham, Bellingham, Ayava Safirio, Ayava Safirio, o da ah be, o da gula gula. Maç bitiyor. Vedalaşıyorlar taraftarlar. Çok sevinçli izliyorum. Sizler de. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.
They came, they saw.